Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Abi al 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 al. Lan. Aha. Abi adam altında. Ne yapıyorsun lan? Hop. Bu da gitti, güzel. Aha. Abi şunu çekelim. Şu kayada adam var daha, bana bir bomba atacağım. Kardeş sen şu bombayı tutmayın. Bu kadar bomba şöyle olamıyorum. Hop. Öldü. Aha lan baymışlar. Beleşki severiz. E abi. Aha lan adam. Bu da gitti. Göster. Lan onu da vurdular galiba. Aha bot. Çekelim abi. Abi çok kalabalık ya. Her yerde adam var. Şu ana binalar var bak. Hadi kardeş çıkın. Hadi bekliyorum, hadi. Çık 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 çık. Allah tiplere bak. Lan kaç. Bu gitti. Şunu çekelim. Ulan nereye atıyorsun? Abi adam bak nereye değerlisin. Abi şu mermileri alacağım. Ha, bekleyin hemen. Şunu da araya dedim mi tamam. Hadi be. Sende ne var? Aa abi AK'ye bak. Bu AK çok güzel oldu. Al abi AK'yi. Evet. Abi bunlar bir bombaya tamam bence. Şuraya bomba sallayacağım. Hop, abi net bir baygın var ya. Aha. Bunlar bir çekek. Bu da gitti. Çok güzel. Şuradan çekelim. Abi aha. Abi altta adam var. Abi adam var. Şunu tut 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 tuttun o bombayı. Mükemmel bir bomba patladı. Güzel, çekelim onu. Allah adama. Abi tiplere bak. Size de iyi bir bombayı gider. Kardeş şu bombayı yapıştırmayın. O da çekti bomba. Ama ben daha önce çektim kardeş, öldün. Allah tipleri kes.
Abi şunları da bir çekelim lan, adam indi. Şunları çekek de. Ya kilimi çaldı ya. Oğlum sen bittin lan. O bot olma ağzını kırarım. Ben de senin botunu çağırırım kardeş. Yani tut bakayım şu bombayı. Aha lan nereye gidiyorsun ya buraya? Tut şu bombayı, kaçtı ya. Şunu da çektik mi tamamdır. Oğlum nereye iniyorsun lan? Bayamadım ya. Bu kötü oldu. Şuraya topu koyacağım abi. Uçacağım orta binaya. Ana binaya yani. Gelin lan buraya. Haydi lan. He. Gelin lan buraya. Aha. Vuramadık abi. Seni bir bombalayalım yine. Karıştı şu bombayı. Hop. Ağzına. Baydım onu. Abi aha. Şurada da adam var. Solda bir adam var ama şunu çekmem lazım. Lan. Vurdu ya arkadaşını ya adamın. Sen neresin lan? Hadi kardeş göster ya. Gördüm de kaçırdım. Hadi işte. Şuraya bir gideyim abi. Abi bu ne ya? Her yerde adam var. Şunu, aha, şunu vurdum. Sen bir git hele. Abi yemin ediyorum altında bir adam var. Sabahtan beri sıkıyor ama adam sesi var. Sıra atıyor. Lan vuramadım ya. Sesi var, atış ediyor ama işte abi adam yok, görünmez. Yine vuramadım. Allah'ım sakin ol. Allah'ım bomba geldi. Ye ye, orada durur mu la? Abi tepede adam var galiba. Yedi lan, kaçma. Kaçma lan, göster. Ha, şükür ya, sabahtan beri beni darlıyor. Delireceğim ya. Aha. Kral sakin kral. Dur hele ya. Reis bu ne sinir be. Sen git bakayım. Abi biraz öne alacağım. Abi. Lan ne yaptın lan? Yere yatmış vay. <laughs> Allah. Oo. Tamam tamam abi, tamam, sakin ya. Ne sinir yok arkadaş. Burada bir cam atacağım abi. Abi neredesin be? Aha gördüm. Zın. Oo, adam iyi vurdu ha, helal olsun. Lan kaçma kaçma, çok yedin, gel, gel buraya, kaçma. Kaçma lan. Lan vuramadım, delirsin. Ya abi kaçtı ya. Kayboldu. Nereye gittin sen? Yok abi adam gittim. Ha yedi. Lan. Göster. Lan oğlum. M4 Ahmet işi yarattım. Ah be, o da yedi biraz. Lan. Ne yapıyorsun lan? Manyak. Hadi öl be. Kaçtı be. Aha. Lan gel. Abi öl artık. Şükür ya, yemin ediyorum var ya. Abi şu önümü sisleyeceğim, bunlara ön oynamam lazım. Beyler Allah'ım alan geldi ya, ölmeyeceğim. Vurma vurma vurma, bana vurma. Hayır hayır hayır, sakin kardeş, sakin sakin sakin. Abi bu ne sinir be. Biz dostuz ya, düşman mıyız biz? Vallahi girdim. Allah'ım yat şuraya. Abi buraya alır süründüm şaka gibi ya. Lan adam uçuyor. Ne yaptın lan? Bu gitti. Bu arkadaşı. Bir dakika. Lan! Kilimi çaldı. Hain insan. Sen bittin oğlum. Sizin bir çatıya çıkmayın, sizi görmeyin. Siz ayıp oğlum. Benim kilimi çalmayacaktınız lan. Allah'ım Allah'ım çatıyı tutturamadım. Hayır adam burada. Çatıya çıkacağım abi. Allah'ım sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Reis kral sakin. Aha sana bir bomba gider ya. Lan ne alaka? Abi nasıl vurdun benim? Kafam görünmüyor. Yeleme nasıl vurdun ya? Abi adam adı. Çok sinirliler ya. Lan nerede? Çatıya çıkması gelmedi. Hayır gelme. Gelme gözünü seveyim. Lan. Evet. Hemen çekelim ama haydır lan artist. Abi son bir kaldı, şu cana basayım.
Şu krala da bomba atsam şöyle güzel bir şekilde. Attım attım lan, düştüm lan. Çek kendim patlayacağım dur. Kral sen şu bombayı tutmayayım. Aa, adam aşağı atladı. Gel lan. Yedi biraz. Hadi hadi. Evet, mükemmel win. Arkadaşlar takip edip beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.